Merhaba arkadaşlar, ben Metin. ıhl Game'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Aynı zamanda Minecraft Hexxit'in ilk bölümü. Hemen vakit kaybetmeden dünyayı açıp başlatalım. Şöyle ıhl Game diye açalım. Komut sandığı istiyorum. Yeni dünya aç. Arkadaşlar, zemin inşa edilirken ben birkaç şeyden bahsedeyim. Kanal daha yeni, daha yeni açıldı. Hazırlıkları falan her şey bitti. Videolar daha yeni çekilmeye başlandı. İlk olarak Minecraft hani videoları daha çok tercih edildiği için Minecraft videosuyla başlamak istedim kanalın videolarına. Tabii ki daha sonra farklı videolar gelecek. Mesela High Life serisini çekmeyi düşünüyorum. High Life 1'den 2, 2 episoda 1, 2 episoda 2 olarak hani seri şeklinde tamamen onu çekmeyi planlıyorum. Aklımda şey var. Tabii The Amazing Spider-Man 2 var. Onun dışında eğer talep olur, istek olursa şey de var tabii. Yani istenirse daha doğrusu online hani Counter videoları çekmek istiyorum. Kanal demişim. Şey açılacak. Server veya bir oda hani çünkü online olduğu için her isteyen farklı şekilde odalar açabilme imkanı sunulmuş oyunda. Oda açılacak. 10 kişi veya 20 kişi belirleyip beraber girip hani böyle bir saat falan takılırız hani oyun falan. O şekilde onu yapmayı planlıyorum. GTA 4 çekeceğim. O kesin. GTA 4'ten başlayacağım artık. İstenirse eğer hani GTA San Andreas gizemleri var aklımda, belki o olabilir. Şu son bir de yansın orada. Biz direkt ağaç kesmeye başlayalım. Şöyle iki tane kessem yeter zaten. Balta yapmam yeterli. Sonrasında işim kolaylaşacak. Hemen zaten vardı birkaç tane de. Bunlar da eklenince yeterli ağacım şu anlık olmuş oldu. Hemen bir balta yaptığımız zaman her şey daha da kolaylaşacak. Tamam, şu anlık bu bize yeterli olur. Şunu da alalım. Şuradan kesmeye başlayalım.
Alamadım. Evet, buradan şurayı şöyle temizledikten sonra artık ev yapacak bir yer aramaya başlayabilirim. Şurayı da keselim şöyle. Heh, tamam. Şöyle büyük keselim ya. Kestiğimiz var, boşa gitmesin. Şu küçük bunlar hep. Aha. Abi şurada kesin elmas var ha. Ben oraya bakmam lazım. Evi de buralara bir yere kurabilirim aslında. Öyle hani iyi. Şöyle düzlük alan sonuçta. Hatta bir keşfe çıkalım bakalım ne var ne yok. Şu karanlık yere doğru bir gidelim bakalım. Bir şey çıkmasın da karşımıza. Buradan bir şey görünmüyor şu anda, hani değerli maden falan. Ne bu abi? Değişik bir taş. Şurada demir görüyorum ve kömür görüyorum şu an orada. Hemen şuradan taş alalım. Uzun sürecek ama 3 tane yeterli olur bizim için. Aa abi çıkmıyor, doğru ya. Dur hemen şurada şey yapalım. Hemen taş bir tane kazma yapalım. Kömür de bulmuş olduk aynı zamanda. Tamam hemen. Abi kişneme kişneme. Şunu da yapalım hemen. Bir 9 tane falan da şey alsak hani sonuçta ocak yapacağız. Ocak içinde taş gerekli. Yeterli. Bu kadar. Abicim ya. Gel gel gel, siktim seni, gel. Neredesin sen? Amına kodum atı, gel buraya gel. Nerede o göt at? İpneye bak nereye çıkmış. Gel gel. Uç lan aşağı. Lan sabahtan beri ne biçim kişniyor, vuruyoruz ne biçim kişniyor amına kodum at. Şurayı şöyle alalım. Şuradan demirlerimizi de alalım. Düşme.
Hadi bakayım. Heh. Hadi gitti aşağı ya. Neyse alırım onu ben aşağıdan. Bırakmam orada. Şunları da alalım. İyi, ilk günden demir bulmayı başardık. Şöyle, ha, redstone da var. Redstone da alalım. Ama demirle almadığımız sürece bir anlamı kalmayacak. O yüzden alamayacağız. Vay demir. Süper lan, ne güzel. Tamam, şunu da alalım. Düşmüştü bir tane. Onu da aldık. Kömürsüz olmaz. Kömürümüzü de alalım. Ondan sonraki hedefim koyun bulmak. Koyunu bulduktan sonra da akşam olmadan önce ev yapacağım yeri belirlemek olsun. Şimdilik hani şu an yeter ya. O kadar fazlasına gerek yok çünkü akşam olacak, koyun bulmam lazım daha. Böyle uzun uzun maden şeyine çıkamam hani. Abi burada koyun yok ki. At mat var yani. Aha. Vallahi elmas lan. Oğlum onu almam lazım lan benim. Nerede benim şey? Abi elmas vallahi elmas. Yok bu değil. Ha. Abi bana 3 tane yapsan yeter ya. Öyle uğraşmana gerek yok. 3 tane yapsan yeter. Orada yapsın. Ben şurada etraftan koyun bakayım. Abi koyuna gerek kalmadı. Hemen şu köye gidiyorum. Oranın yünlerini çalıyorum abi. Bizim de bir yünümüz oluyor. Yatacak bir yatağımız oluyor. İnşallah 3 tane yün vardır. Şimdi de köy küçük müçüktür yoktur. O bayağı büyük köy lan. Köyde bildiğin kasaba kurmuş adamlar buraya. Şura demircinin evi. <clears throat> Chest'ten mesten bir şey çıkar var hani. O ananı sikeyim. Bu nasıl kırılıyor amına koyayım ya. Yürü lan. Bu nasıl bir iş abi ya? Taş mı la bu? Abi ben de bunu gravit diye şey yapıyorum ya. Gravit miydi neydi ismini unuttum lan. <clears throat> Evet. Güzel. Elma da var. Ama ondan daha mühim bir işim var. Yün. Yün. Aa, koyun. Gel buraya canım benim. Ölmedi mi lan? Kaçma lan, gel. Heh. Nerede senin yünün? Gelmiş bir tane. Şunu da kestiğim zaman yeterli yünü de elde etmiş oldum. Artık geri dönebilirim. Neredeydi orası? Abi ocağım her şeyim orada anasını satayım. Oraya, evi de oraya kuracağım. Aslında evi buraya kuracağım ya. Hazır tarım şeyleri falan da var, koyun moyun. Ben buraya güzel bir çiftçi mekanı kurarım ya. Çiftçi kooperatifi kuracağım ben buraya bir tane. Nereden gelmiştik hacı? Buradan mıydı? Aha demir. Al hacı. Bir tane çıktı neyse. Redstone falan filan. Ha tamam. Kişnemelerden anlamıştım zaten geldiğimizi. Şunu da. Ha, tamam. Bir tane mi? Ona da şükür abi, olsun. Bir tane olsun, ona da şükür. Onu bulamayan da var. Abi sus. Sus. Sus la, sus la. Onu alalım abi. Şunu da böyle elimizle kıracağız mecbur. Lan sus lan. Başka at var mı lan aslında evcilleştirsem falan. Ama da peşimden gelmez ki benim. Eğer lazım abi. Eğer nerede var? Eğer. Ha şurada vardı sanki. Eğer. Deri var. Eğer. Neredesin eğer? Göremiyorum. Yok. Çanta var, eğer yok. Ya da var, ben göremedim. Gözden kaçırdım. Neyse ya, onu da hallederiz. Akşam oluyor, ben gideyim en ufak ufak. Şunları da alayım. Şu demirle alayım hatta direkt hızlı hızlı olsun. Oh. Hoba.
Bu arada acıkmışım lan. Yiyecek bir şey var mıdır bu köylülerin orada? Şunların havuçlarını bir çalayım ben de. Şu patatesleri full alayım mesela. Pişirir yerim ben bunları akşam. Sobanın üstüne pişirir yerim ben bunları. Kumpir yaparım. Şimdi güzel bir ev seçelim kendimize. Şu ev güzel bak. Aha canım gidiyor. Canım gidiyor. Havuç, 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 havuç. Yeter. Bu kodumun evine nereden giriliyor amına koyayım ya? Şu bizim olsun ya. Bu köylülere çok büyük, bura bizim olsun. Ne yapıyorsunuz lan burada bu kadar kişi amına koyayım? Siktirin gidin lan evden. Abi ses çıkartmayın lan, uyuyacağım ben. Bunları çek abi şuraya. Çek abi. Koy abi bunu da. Oh. Açmayın lan kapıyı. Hepinizi öldüreceğim lan. Bekleyin amına koyayım. Bekle. Ben şimdi bir demir kılıç yapayım. Hepinizi öldüreceğim. Evet abicim. Sıçtım ağzınıza. Çıkın lan evimden. Geberin. Bunun güzel sesleri çıkmıyor bunların. Bu ne abi? Chocopedia. Chocobo'ların kitabı herhalde bu. İkinci sayfa yok abi bunun. Biz mi yazıyoruz? Ha burada. Okuyamıyorum ki abi, boş ver ya. Biz uyuyalım. Ama muhtemelen uyuyamayacak. Etrafta canavarlar var diyecek. Gidelim biraz aksiyon, atraksiyon yaşayalım. Lan. Bu kadar aksiyon bize yeter. Biz uyuyalım abi. Abi niye uyuyamıyorum? Sizin gibi yaratıkların ben. Aa, yemek yiyeyim de şeyim de olsun. Canım da olsun. Şimdi nerede yaratıklar? Ha, sen mi varsın hacım? Hacı baba. Kaç tane film oldu abi benim? 4. Bir tane de yay yapalım kendimize. Nasıl yapılıyordu yayı da unuttum ben anasını satayım. Çubuk gerekiyordu, onu hatırlıyorum. Yok abi bunlar değil ya. Heh. Şunu da alalım. Şöyleydi herhalde. Aynen.
Tamam, ocağımız yok. Şuraya ocağı da kuralım. Bura artık bizim oldu. Kendimizi biraz daha geliştirdikten sonra buradan da gideriz zaten. Kömürleri koy şuraya. 14 tane iron'ımız var. Onları da koy. Ah, siktir lan. Ha, bizim kapıya vuruyorlar zannettim. Tamam. Kendimize bir chest yapalım. Elmastan dolaşmayalım, sonra öleceğiz mi öleceğiz. Küfür edeceğim bir sürü. Gerek yok. Koy abi şunu. Şurayı çiftli chest şey yapabilirim. İyi, evin dekorasyonu şey şekli de benim dekor edeceğim tarza da uygun gidiyor. İyi oldu ya böyle. Şunlar da işime yararsa da alırım anasını satayım. Şimdi elması koy. Bunu giyeceğim. Bunu kullanacağım. Neyi kullanmam ben? Ha, bu gerisini kullanırım. Bu çubuğu mobuğu kullanırım yani. Bununla bir işim yok. Dursun şurada. Şununla bir işim yok. Çokopedya ile bir işim yok. Toprak moprak gerisi dursun yani. Onlarla şey, hadi uyuyalım biz abi. Sabah olsun. Tamam abi, ne? 7 tane demir yapmış şu an bu. Süper yani. Biz de bu arada şu şeylerimize bir güç basalım. Beyler, bilmeyenler için de hani söylemiş olayım. Envanteri açıp X'e bastığımız zaman Enchant menüsü geliyor. Seviye 10 yaptığımız zaman işte keskinlik, darbe falan. Buradan savurma istemiyorum. Alevden çehre, ganimet, magnetizyon istemiyorum. Yani yeterli bu kadar bana. Enchanting Table'la uğraşıp zaman kaybı olmasın diye yapılmış güzel bir şey yani bence. Kullanışlı. Koruma istiyorum, evet. Magnetizyon hayır. Koruma yeterli ya. Öyle aman aman da fazlasına gerek yok. Çünkü oyunun bir amacı, bir tadı kalmayacak ondan sonra çünkü. Abi bizim kapıya mı vuruyor bu şerefsizler? Diyeceğim yok. 6 tane de şu var. Kaç? 16 tane iron'ımız var şu an. Üste zırh yapsam mı? Yap gitsin ya. Turşusu mu kuracağım anasını satayım. Kaç? Tamam. Şunu al. Şöyle ayaklara yap. Kaç tane kaldı? Abi bir tane daha olsa bir de kask yaparım var ya, süper, çok süper olur ama yok. Onu da bir şekilde artık yaparız. Şunu 10 yapalım. Şunları da basalım. Diğerine koruma basmıştık. Ateş koruması yapalım ona. Dikenler diyelim hadi.
Yeter ya. Buna da ne yapalım? Tüy düşüşü var. Ateş koruma var. Buna da koruma bas. Tüy düşüşü yap. Korumayı iptal ettik. Tamam. Cold Torch. Ne ki abi bu? Bunu da koy. Hadi bir de yok yok, gerek yok. Bilmediğim şeyler şimdi yapmayalım. Sonra bir sürü arıza çıkartıyor başımıza. Tamam, şunları şöyle bir kenara toplayalım. Bütün ekmekler şurada dursun. Elmalar burada. Tamam. Tohumları sonra belki kullanırım. Iron'ı şimdi değil. Iron'ı şuraya koyalım. Demirimizi. Enchanting Table belki dışarıdayken işimize yarar. Çıkalım biz. Gelene kadar o burada patatesleri pişirsin. Biz de havuçlarla idare ederiz. Tamam. Hatta kazmaya da şey yapabiliriz. Bir verimlilik basabiliriz sonuçta. Verimlilik, kırılmazlık. Tamam. Yeterli. Bizim için şu an. Süper olmuş abi. Evet abi. Şunların tarlalarındaki şeyleri de alayım da abi. Bunlar yemiyorlar, içmiyorlar zaten. Ben yer içerim, ekmeğim olmuş olur en azından. Şöyle ben bunları alayım dedim ya. Neyse, evet. Şimdi nereye doğru gitsek, ne yapsak ki şimdi? Şuradan şu şekilde gidelim abi biz. Şuraya bir tırmanış mı gerçekleştirsek? Şuraya doğru bir çıkalım bakalım. Belki bir maden bir şey rastlarız da alırız hani. Ha, demir var. İyi. Of be abi. Aha, maden mi buldum lan? Abi süper ya. Şu verimlilik olayı. Şuraya son da alalım. Kömür bir işimize yaramayacak şu an. Şu lapis var şurada. Lapis de bir işime yaramaz. Bu ne abi? Pek işime yarayacak bir şey gibi durmuyor açıkçası. O yüzden hiç ne olduğuna falan da bakmayacağım. Şöyle şuranın etrafını bir gezelim bakalım. Burada işimize yarayan bir şey var mı yok mu? Da maden bulmak lazım aslında ya. Böyle şeylerin yüzünü arayarak olmaz yani bu iş. Şundan çıkıyor, çıkıyor. Ok çıktı. Şunun yüzüne doğru Bakalım ne var ne yok. Yine at çıkmış lan havaya. Burada ne var? Chest yok. Bırak. Şunu da şöyle alayım. Şöyle şuradan pek bir şey gözükmüyor aslında burada. Biraz daha ileri gitsek, açılsak diyeceğim ama geceye kaldığım zaman hani hazırlığım yok. Yeterli olarak. Şuradan nereymiş abi? Buradan gelmedik mi zaten? Abi haritaya bakalım. Haritada yer yok mu hiç? Şura köy. Buraya hatta şey yapalım. Kaybolursak falan. Köy. Tamam. Şuraya gitsek mi? Hedef orası abi. Şuraya gidip yapacağım. Şöyle hatta kalede gideceğiz diye de hedef yazayım da şuraya hedef. Hedef diyelim. Tamam abi, biz biraz şöyle şey yapalım hani. Nasıl diyeyim, biraz daha kendimizi güvence altına alalım. Hani emin olalım kendimizden. Mesela bir tane daha elmas bulsam süper olacak. Çünkü elmas kılıçla gidersem hani daha iyi olur. Bakalım. Şurada bir şeyler var mıdır acaba? Baksak bir. Abi. Aa. Çok iyi. Şurada demir var. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var. Maden. Süper abi, bulduk burayı, iyi oldu. Aa, aşağı düşebiliriz. Şurası da. Aa, ananı satayım. Hayır ya. Abi düştük buraya ya. Neyse. Geri çıkacağız mecburen bir şekilde ama. Biraz acele. Bu ne lan? Of abi, kılıcım fena lan. Abi taşları koya koya çıkacağım ya. Nerede o? Aha. Vay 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 vay. İyi olmuş lan sen.
Amına koyduğum zombileri. Şuraya abi duralım şurada. Şuradan başlayalım. Koya koya gidelim. Buraya daha sonra merdiven yaparak geliriz. İyi oldu burayı bulduğumuz. Ne oldu? Niye çıkamıyoruz? Lan hayır hayır abi ya. Oo. Neyse şey de gitti anasını satayım. Sıçayım sizin gibi skeleton musun? Ne boksun? Amına koyduğumun skeleton. Gel buraya gel gel. Lan dur dur. Küfür edeceğim illa. Vallahi abi bunlar beni küfre teşvik ediyorlar yani. Ben aslında çok düzgün bir çocuğum ama hep bunlar yani. Bunlar beni tamamen küfre teşvik ediyorlar. Yani küfür etmemin asıl amacı odur benim. Yoksa ben çok ahlaklı ve seyircilere yani şöyle düzgün videolar izletmek isteyen biriyim. Ama bunlar benim iyi niyetimi kötüye kullanıyorlar. Şu redstone'ları da alalım. Tamam abi. Şu kömürü de al hadi. Hadi şunları da al hadi. Ondan sonra buradan köye gidelim. Orada kaydedip videoyu bitireyim. Diğer bölümde o kaleyi fethetmeye gidiyoruz. Kale mi artık kule mi? Oraya gideceğiz. Çok aksiyonlu, atraksiyonlu bir bölüm olacak beyler. Kaçırmayın diyeyim yani derim. Oraya gideceğim ben. Orayı kafaya koydum. Evet. Bizim ev bu muydu? Dur bakayım. Ha bu. Patatesleri de pişirmiş. İyi. Şunları da hatta bir tane de arttı. Tamam. Aa iki tane var. Süper lan. Ulan bir tane daha yapayım da. Belki ölürüm ölürüm. Şeyim olsun hani. Gelirim. Ağlaya ağlaya gelmem, en azından bir tane daha elmas kılıcım. Lan aslında zırh mı yapsam ya? Abi yap gitsin ya. Bas gitsin kılıcı bas. Bas gitsin abi. Demiri koy abi. O demiri işlesin orada. Ben buraya koyacaklarımı koyayım. Zombi kafası ne işime yarayacak? At gitsin şuraya. İp buraya koy. Kemik koy abi. Çürük et dursun. Buğday. Redstone şu anlık yaramaz işime dursun. Hemen gelmişken şuraya da X yapıp Elmas kılıcımıza da keskinlik, alevden çehre, ganimet, fokus diyor. Fokus verelim de, fokus neyse. Bir de şundan verdik mi tamam. Oy. Tamam, böyle kalsın beyler. Videoyu burada bitiriyorum. Bizden kopmayın, eğlenceden mahrum kalmayın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın beyler.